Kapatalım ve müthiş tabii, biraz önce Instagram üzerinde de bir şey yaptım, bir yayın yaptım. Çok huzur verici bir alan burası. Şimdi burada 1400'lü yıllardan bahsediyoruz tabii. 1400'lü yıllardan ve Türk gölge oyunu Karagöz'e ait bir şeydeyiz, bir salondayız. Şimdi gölge oyunu yani işte shadow play denilen dünyada gölge oyunu yalnızca Türklerde mi? Hayır. Yalnızca Türklerde değil, birçok ülkede var. Ama en gelişmiş hali, yani müziği, edebiyatı, efendim figürleri en gelişmiş hali Türk kültüründe. İşte Hacivat, Karagöz, efendim Karagöz eşek, Karagöz keçi, efendim davulcu, Çelebi, Zenne, Yahudi, Beberuhi, Rum, efendim Deli Tuzsuz Deli Bekir, bak işte Tuzsuz Deli Bekir hemen şurada. Efendim birçok Beberuhi şeyi var mesela, birçok Beberuhi figürü var. Karagöz, işte Karagöz keçi hemen şurada. Davulcular, şunlar, yani bu muazzam bir kültür. İşte Efe figürü, efendim Efe figürü şurada, Çengi, efendim zenneler var mesela, zenne. Son zenne kimdi son zenne? Tabii Huysuz Virjin'di son zenne. Değil mi efendim? Rahmetli Huysuz Virjin, Seyfi Dursunoğlu. İşte çocuklu kadın, Arap, Beberuhi yine. Şurada Beberuhi, yine burada da şurada bir zenne yine. Yani böyle bir kültür ve burada da Karagöz'ün sahnesi. Hangi kültürde var böyle bir zenginlik? Ha, kendi dekorunu yapan, kendi dekoru. Mesela Karagöz ve Salıncak oyunudur bu. Onun dekoru. Hayali Küçük Ali bunların en büyük ustası idi. Rahmetli oldu Hayali Küçük Ali. Ben çok küçüktüm. Hayali Küçük Ali'yi o yıllardan beri şey yapıyordum, duyuyordum. Şimdi gezmeye devam edeceğiz. Benden bu kadar. Hoşça kalınız efendim.